Bir bilsem nerede, ne zaman, saat kaçta. Bir bilebilsem tabutumun ağaçları, tahtaları hangi ağaçta?
Ya.
Bizi kim yıkayacak bilmiyoruz. Değil mi? Gassal. Bir gassal yıkayacak. Belki yıkanacak mıyız? Onu da bilmiyoruz. Hani tabii ya bazıları var, e, cesetleri de bulunmuyor değil mi?
Evet.
Cesetleri bulunmuyor. Cesetleri bulunmuyor. Cesetleri bulunsa bazen yıkanamayan da oluyor. Bilemiyoruz. Ve ma tedri nefsün bi ardın temut. Kim nerede ölecek? Hiçbir nefis bilemez bunu diyor. Ama bu kardeşimizi ben de çok takdir ettim. İşinin e, erbabı.
Evet hocam.
E, çok şuurlu, güzel konuşuyor. Yaptığının, ne yaptığının farkında. E, bu sayı, böyle sayıda pek çok kardeşimizin olduğunu da biliyorum. E, gassal da önemli. Onun için e, işte bir zamanlar ölü yıkayacak kalmamış da memlekette İmam Hatip e, okullarını açmışlar maalesef.
Evet.
İstemeden açmışlar. Şimdi de elhamdülillah e, İmam Hatip nesli e, hem ahiretini biliyor hem dünyayı biliyor.
Evet.
Yüzlerce böyle tertemiz pırıl pırıl gassal hanım kardeşlerimiz var. Bu depremde de çok faydası oldu bunların. Yani oralara yüzlerce görevli gitti böyle.
Evet hocam.
Hanımlar, benim de tanıdığım hanım gassallar gitti. Allah e, yokluklarını da göstersin.